Bakarsanız.
Aslında bu farzdır. Yani Türk İslam Birliği farzdır.
Evet.
Çünkü e, ayrılık haramdır.
Evet.
E, birleşmek de farzdır.
Evet.
Yani Müslümanların bölünmüşlüğü haramdır. Biz mesela Azerbaycan'dan niye ayrılalım? Türkistan'dan, Suriye'yle, Irak'tan niye ayrılalım?
Anlıyorum.
Ermeniler niye bizim kardeşlerimiz gidip orada ayrı bir ülkede yaşasınlar?
Anlıyorum.
Azeriler niye ayrı bir ülkede yaşasın? Kuran ayetlerinde o kadar fazladır ki Müslümanların birlik ve beraber olması ve birlikte hareket etmesi. Onlar diyor haklarına saldırıldığı vakit el birlik karşı koyarlar diyor Allah. Ayet. Nur suresinde Allah e, samimi olduğunuzda, ihlasla hareket ettiğinizde bütün dünyaya sizi hakim edeceğim diyor Allah. Yani gerçek müminler oluştuğunda. Ve dünyanın bütün uçlarına hakim olacaksınız diyor. Ve korkularınızı kaldıracağım. Dininizi yerleşik kılacağım diyor Allah. Bu Allah'ın vaadidir. Müslümanların en titiz olacağı şeylerden bir tanesi birlik ve beraberliktir. Yani bu farz çok önemli bir konudur. Yani namaz gibi, oruç gibi İslam'ın şartlarındandır. İslam'ın beş şartı yok. İslam'ın şartlarından birisi de birlik ve beraberliktir. Bağırılması lazım meydanlarda. Türk İslam Birliği oluşsun diye dua edilmesi lazım camilerde. Her yerde Müslümanlar bu duayı etmesi lazım. Bunun çözümü birliktir ve beraberliktir. Birlik ve beraberliğin dışında bunun bir çözümü yok. Bir kere Müslümanlar bu harama girdiler. Bölünme haram. Ve galiz bir haramdır bu. Bu galiz haramı işliyor Müslümanlar bölünmeyle. Ve farz-ı ayın olan bir konu vardır. Farz olan bir konu vardır. Müslümanların ittifak edip birleşmesi. Bu farzı da yerine getirmiyorlar. Önce bu farzı yerine getirecekler, bu haramı durduracaklar. Allah'tan yardım ve nusret isteyecekler. Bakın o zaman Allah nasıl yardım ediyor İnşallah, nasıl nusret geliyor, nasıl güç oluyor o zaman görecekler inşallah. Kur'an'da da bu şöyle belirtiliyor. Şeytandan Allah'a sığınırım, kurşunla kaynatılmış binalar gibi. Saf bağlayarak, birleşerek mücadele edenleri Allah sever diyor. Allah'ın bize emrettiği budur, farzdır bu. Kurşunla kaynatılmış binalar gibi olmak. Allah'a karşı bir tavırdır bu. Yani Allah birleşin diyor, ben birleşmeyeceğim gibi bir ifade olmuş oluyor haşa. Allah namaz kılın deyince nasıl Müslümanlar namaz kılıyorsa, değil mi? Mesela yasakladığı hüküm olduğunda, mesela domuz eti yemeyin diyor, yemiyoruz. Allah bölünmeyin diyor, bölünüyorlar. Birleşin diyor, birleşmiyorlar. Bu haramdır. Müslümanların bir an önce birleşmeleri gerekir.